Tolstoy'un Anna Karenina kitabının giriş cümlesiyle başlamak istiyorum. Her mutlu aile birbirine benzer. Her mutsuz ailenin mutsuzluğu kendine özgüdür. Aileleri mutsuzluk üzerinden ayrıştıran bu ifadeyi kentlere, şehirlere de uyarlayabiliriz. Mutsuz kentler vardır. Her kentin mutsuzluğu kendisine özgüdür. Bir kenti mutsuz eden bir durum başka bir kenti mutsuz etmeyebilir. Çünkü bu bir hayata bakış meselesidir. Duyarlılık ve dayanışmanın boyutuyla da ilgili bir durumdur. Bir kenti rahatsız eden bir durum nasıl çözüleceği konusunda farklılıklar gösterilebilir. Farklılıklar gösterir. Bir kent bir sorunu bireyin kendi zaafına, eksikliğine, ahlaki durumuna, tembelliğine bağlayabilir. Ya da başka bir şekilde, başka bir kentte bir sorunun kaynağı olarak yapısal sorunlar, toplumsal sorunlar görülebilir. İşte kentleri mutsuzluk konusunda birbirinden ayırt eden şey olaylara bakış açılarıdır. Sorunun kaynağında birey mi vardır ya da yapısal sorunlar mı vardır? Buradan hareket edeceğiz.
Türkiye'de kuşkusuz madde kullanım oranları henüz Avrupa ülkeleri düzeyinde değil. Fakat sorunumuz giderek artıyor olması. 2019-23 yıllarında %15'lik bir artıştan bahsediliyor. Hatta bizim büyük kentlerimizde mesela esrar kullanma oranları Avrupa ülkeleri düzeyinde. İstanbul'da, Ankara'da esrar kullanım düzeyinin %7'lere yaklaştığını görüyoruz. Eroin, morfin kullanımı az önce bahsetmiştim. Afganistan rotasından dolayı arttığını biliyoruz. Kokainin yine Avrupa trafiğiyle birlikte Türkiye'de de %20 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Dünyayı bugünkü duruma getiren nedir bilir misiniz? Yarım işler, yarım konuşmalar, yarım günahlar, yarım iyilikler. Gerçekten eğer bu konuştuğumuz bugün burada kalırsa bu bir yarım konuşmadan öteye hiçbir anlam ifade etmeyecek. Bu konuşmaların bize bir yol açması lazım.
Yani bizi toplumsal olarak organize edecek bir sürece sokması lazım. Çünkü karşımızdaki problem o kadar da basit. Bizim böyle gündelik aksiyonlarımızla çözebileceğimiz bir sorun değil. Çok profesyonel tavır, tutum ve aksiyon almamız gereken bir sorun. O yüzden buradan bir yere gitmemiz gerekiyor. Muhakkak kentin bir risk haritasını çıkarmak ve sorunun boyutlarını verilerle ortaya koymamız gerekiyor. Bunun için sendikalarımıza biraz sorumluluk düşecek. Dersim Eğitim Sen ve SES bünyesinde ben öncelikle bir bilim ve araştırma komisyonu kurulmasını öneriyorum. Çok da gönüllüyüm bu komisyonda görev almaya, bağımlılıkla mücadele ve diğer meselelerle ilgili. Ama düşündüğümde bugün gençlerden daha önemli nasıl bir sorunumuz var? Kuşkusuz kentin birçok sorunu var. Biz bu sorunları önceliklendirmek zorundayız. Yani onlarca sorunumuz var. Örneğin doğa çevre mücadelesi çok öncelikli bir sorun. Bundan sonra gençler gelir bence. Bu sorunlar arasında öncelik yaratmak zorundayız. Çünkü zaten kaynaklarımız sınırlı, bin parçaya bölüşünce de hepsinden yarım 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 oluyor ve sorunlarımız orta yerde kalıyor. Panelle bir farkındalık, bir araya gelme, bir irade sergileme amacı bu konuşmalardan bir çözüm çıkacağını zaten düşünmüyorum. Ama çözümü nasıl örebiliriz? Muhakkak en kısa sürede bir çalıştay yapılması lazım. Etraflıca, ekipler halinde, profesyonel yardım alarak çalışma gruplarının bütün bu alanı detaylıca anlayacak, yol haritası çıkaracak bir çalıştaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Bağımlılık şu anda yani bir halk sağlığı sorunu olarak değerlendirilmekte. Halk sağlığı sorunu dediğimiz şey yani bir depresyon gibi, bir tansiyon hastalığı gibi, şeker hastalığı gibi toplumda çok fazla görülen ve tedavisi zor olan, kronik bir şekilde ilerleyen hastalık dışında da çok farklı problemlere, mesela sosyal problemlere, ekonomik problemlere yol açan ve toplumun dokusunu, yapısını değiştiren rahatsızlıklardan bahsediyoruz. Bağımlılık da şu anda böyle bir rahatsızlık ve sadece kişiye zarar vermez, toplumun yapısını, sistemini değiştiren ve toplumda şiddet kültürüyle artan suç oranlarının artmasına neden olan bir problem. Yani burada önemli olan nokta şu: bağımlı bir bireyi gördüğümüzde o onun sorunudur ve bize bulaşmasın yeter, bizden uzak dursun yeter yaklaşımı maalesef yeterli bir yaklaşım değil. Çünkü o bağımlı birey alkollüyken, madde etkisi altındayken araç kullanır ve hiç farkında olmadığımız biz pikniğe giderken ailemizde gelir, bize çarpar ve bizim hayatımızı da değiştirebilir. Tam tersine buna benzer olarak şiddet açısından da benzer durumlar gelişebilir.
Ve suçla çok çok bağlantılıdır. Bütün hastalıklarda olduğu gibi bağımlılığa da biyopsikososyal modelle yaklaşmamız gerekiyor. Yani bir rahatsızlık sadece özellikle bağımlılık için sadece biyolojik kökenli bir durum değil. Evet, genetik olarak bağımlılığa yatkın insanlar var. Genetik olarak bağımlılığa yatkın aileler var. Doğuştan genlerimizde böyle durumlar olabilir. Ama bu şunu bize anlatır. Bazı insanlar bir maddeyi 5 kere kullanınca bağımlı olur. Ama bu insanlar bir kere, iki kere kullanınca bağımlı olurlar. Yani daha kolay bağımlı olma eğilimleri vardır. Bu bütün sorunu ortaya çıkarmaz, yani açıklamaz. Bunun psikolojik boyutları da vardır. Kişilik özellikleri, yaşadığımız sorunlar, travmalar, içinde yaşadığımız, büyüdüğümüz çevre, arkadaş gruplarımız, bütün bunların hepsi bu noktada etkilidir ve sosyal boyutunu da ele almak gerekiyor. Eğer bir toplumda ciddi ekonomik krizler varsa, ciddi bir baskı varsa, işsizlik, yoksulluk, göç varsa, savaş varsa, çatışma varsa, bütün bunlar psikiyatrik hastalıklar için bir bataklık gibidir ve bütün bu psikiyatrik rahatsızlıkları ortaya çıkarır. Bağımlılık da bunlardan biridir. İşin siyasal boyutunu da kesinlikle göz ardı etmemek gerekiyor. O siyasal gölgeyi de açığa çıkarmak, teşhir etmek ve bu konuda farkında olmak, bilinçli bir şekilde bunlara karşı politikalar üretmek çok çok önemlidir. Ben yıllardır kurullarda, komisyonlarda, panellerde, seminerlerde bir şekilde sürekli bunları anlatıyoruz ve bir süre sonra harekete geçilmediği zaman bu bilgileri vermenin bir anlamı kalmıyor ve bizde de bir tükenmişlik durumu gelişiyor. Yani aynı şeyleri tekrar tekrar edip durmak gerçekten bir süre sonra sıkıcı hale gelebiliyor. Bu yüzden yani bunları anlatmanın aslında amacı bir şekilde harekete geçmek. Yani bir şekilde farkındalık oluşturduktan sonra, bundan büyük bir rahatsızlık duyduktan sonra terapide de bizim değişim aşamalarımız bunlar, eyleme geçmek. Bu değişimi yaratabilmek için eylemin başlaması gerekiyor. Çoğu zaman kısa süreli olduğu için kararlı bir şekilde ya da ortaya çıkan bazı sorunlardan dolayı işbirliğinde bozulmalardan kaynaklı bu projeler, bu çalışmalar gerçekten yarım kalıyor ve tekrar eski halimize geri dönebiliyoruz. Şimdi bu sorunu da anlatmak için 2015